Bir salonda dar bir kitleyle açamazdık.
Bu Atatürk'ün sanat, sanatçı, toplumsal yaratıcılığın en önemli ögeleridir.
Çünkü bu an tüm Ankaralıların beklediği bir andı. Bu nedenle konserimiz büyük ve kırmızı salonlarımızda verilirken fuaye alanı ve dev ekranlarda da herkesle eş zamanlı paylaşılacaktır.
Sanatçı ışığı alnında ilk hissedendir sözlerinin simgelendiği bir yer.
Arkadaşlarımız salonda herkesin yer alması için çaba gösterecek.
Yani Çankaya Belediye'miz de önceden beri sanata, sanatçıya değer veren yatırımlarıyla öne çıkıyor.
Olası aksaklıklar için şimdiden anlayışınız ve hoşgörünüz için teşekkür ediyoruz.
Bu kültür merkezi de bu anlamda çok değerli. Ben emeği geçen herkesi kutluyorum.
Çankaya tabii Ankara'nın en büyük ilçelerinden birisi.
Tabii. Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri.
Önemli ilçelerden birisi.
Evet, evet, evet.
Bu anlamda da sanırım ayrı bir sorumluluğu olan.
Cumhuriyetin kalbi, Atatürk'ün evim dediği yer. Dolayısıyla o ağırlığı her anda hissettiriyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Biz de Atatürkçü Düşünce Derneği olarak aynı düşüncelerle gayret gösteriyoruz. Çok mutlu oldum. Çok güzel bir girişim. Evet, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.